Ne dedi yani tam olarak? Han'a kim haber vermiş? Ablam olay mı çıkarmış? Karakoldan mı aramışlar? Anlatsana, söylemiyor hiç, söyle.
Abla, ya ben de zaten çok kısa konuşabildim. İyi dedi, yoldayız merak etmeyin dedi, kapattı.
Bayılmıştır belki de.
Baba deme öyle şeyler ya.
Ya neden gitti ki acaba? Kitapçıda her şey yolundaydı.
Geldiler. Ha? Allah Allah. Abla, abla iyi misin? Çok korktuk ya. Sen niye öyle çıktın? Nereye gittin ki? Birine mi kızdın da sinirlendin çıktın hemen? Ya her yere baktık yoktun. Seferber olduk hepimiz biliyor musun? Hele Naci ne kadar şaşırdı bir görsen. Panik oldu yani, ne yapacağını bilemedi. Hemen dükkanı kapattı, sana bakmaya çıktı.
Gülbencim. Gülben bir müsaade et istersen ha. Bir nefes alsın.
Ceylan bu. Ya.
Bana yalan söylediniz. Size yazıklar olsun.
Balığı öğrenmiş.
Kim söylemiş ki?
Gidin siz sinemaya gidin. Ben onu oyalarım. Gülben de var hem ruhu bile duymaz. Karar verdiniz mi hangi filme gideceğinize? Orada kavga etmeyin yine.
Hikmet amcacığım nasılsın, iyi misin?
Aa, nerelerdesin sen bakayım? Hayırsız.
Buralardayım. Döndüm artık.
Sen dün gelmeyecek miydin?
Dün acil bir işim çıktı benim. Evi su bastı da.
Han arasın ustayı çözer hemen. Sen tek başına uğraşma.
Teşekkür ederim, hallettim ben.
Halledersin tabii. O hiç anlamaz bu işlerden. Geç içeri, ben bir bulmaca kapayım geliyorum. Gülben bir kahve yap kıza. Sakın karton bardakta yapma ha.
Şey babaya şey oldu da kafası gidiyor geliyor yani öyle şey oluyor.
Ne zamandan beri?
Neyse biz sana teşekkür ederiz yardımın için.
Sizi gördüğüme çok mutlu oldum kızlar. Kendinize iyi bakın. Hikmet amca da sorarsa şey dersiniz.
Evini su bastı deriz. Zaten sormaz. Unutmuştur.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?
Gel bir kahve yapayım.
Abla, bence sen git güzel bir uyku çek şimdi. Yoruldun, şaşırdın. Kafan karıştı tabii.
Gülben terlik ver. Ne bakıyorsun? Versene.
Gülben.
İçeri mi girsin diyorsun? İçeri mi?
Nasıl içiyordun kahveni? Sade mi?
Evet de...
Tamam ben yapıyorum kahveyi. Hadi.
Bak kafası yerinde değil. Bu yüzden senden rica ediyorum.
Safiye. Şu sergiyi halledeyim ben bugün. Kahve içmeye başka bir zaman gelirim, olur mu?
İyi tamam. Yarın gel o zaman.
Tamam. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Neriman şunu da alsana, şunu da.
Ne bakıyorsunuz? Tesadüf sadece.
Tesadüf. Ya herkes mi yalancı olur ya? Herkesin mi içi başka dışı başka olur bu ailede ya? Bir kişi yok mu güvenilecek? Banyodayım ben, beni rahatsız etmeyin.
Naciye söylediniz mi?
Söyledik, söyledik de siz sokakta mı karşılaştınız? Nasıl oldu bu tesadüf yani?
O mu bulmuş ablamı?
Öyle oldu. Ya siz ne diye gözünüzü ayırıyorsunuz ondan, ha? Bu nasıl bir dikkatsizlik, nasıl bir sorumsuzluk bu ya?
Abi vallahi bak 2 dakikada oldu böyle kaşla göz arası.
Kaşınızı da gözünüzü de üstünden ayırmayacaksınız Neriman. Madem kadını sokağa çıkarıyorsunuz o zaman dikkat edeceksiniz.
Sen bize mi kızgınsın yoksa?
Size kızgınım Gülben. Hepinize kızgınım. Hepinize.
Ceylan nerede?
Gitti baba.
Neden?
Yine gidesi gelmiş. Ablama mukayyet olun.
Sen nereye?
Tamam abi merak etme sen.
Bizim adımıza da teşekkür edersin.
Gülben.
Bir dakika durur musun? Kahveye falan gelmeyeceksin değil mi?
Gelirsem ne olur?
Hiç iyi olmaz.
Nedenmiş o?
Misafir sevmez o. Seni de hiç sevmez biliyorsun.
Sevmediği halde kahve ikram etmek istiyor öyle mi? Bayağı değişmiş Safiye.
Sen de onu sevmezdin. Neyi zorluyorsun?
Sen zorluyorsun. Bak ben gidiyordum.
İyi. Git. Bir daha da gelme.
Gelen ben olmayacağım. Hiçbir zamanda olmadım biliyorsun.
Biliyorum. Sen gitmeyi bilirsin.
Sende bana ait bir şey var. Bir gelişinde onu getirirsin umarım.
Neymiş o?
Ne olduğunu çok iyi biliyorsun.
Hayır bilmiyorum.
Evime gelip aldığın şeyden bahsediyorum. Onun da anısı var. Ya getir onu ya da ben kahve içmeye geldiğimde alırım. Fark etmeyeceğimi zannettin değil mi?
Attım ben onu.
Atmadın.
Attım diyorum.
Atmadın. Atamazsın. Sen hiçbir şey atamazsın. Anahtarlarımı alıp atamayıp sakladığın gibi.
Han. Ablanı bulmuşsunuz. İyi değil mi? Yani iyi. Her şey yolunda.
İyi, sağ ol.
Ha, ya, merhaba. Esra ben.
Ceylan.
Ha?
Ceylan. Memnun oldum.
Tamam o zaman o işi öyle halledelim.
Tamam, öyle yapalım. Ben mi geleyim, sen mi getirirsin?
Kargoyla hallederiz bence. Hiç uğraşmayalım.
Bence kargoya vermeyelim. Kırılabilir. Anısı var demiştik ya.
Rahatsız etmeyelim biz. Hadi gidelim Rüyacığım.
O el bana lazım. Bende kalacak o. Neyse. Denk geliriz bir şekilde.
Geçmiş olsun. Ablana yani. Görüşürüz.
Görüşürüz Esra.
İyi paketlenirse kırılmaz. Kargoya diyorum. Onlar dikkat ediyor. Heykel falansa rahat ol. Kırılmaz.
Sağ ol.
Hadi Rüya. Hadi Rüya.